Balık avı macerası Zıp Zıp Tavşan. Koca ayı, derede balıklar zıplıyor. Neden bir balık avına çıkmıyoruz? Koca ayı, balıkları avlayacağımıza onların yanına bal koyarsak kendileri gelir. Fazla uğraşmayalım. Zıp zıp tavşan güler. Balıklar balı sever mi bilmiyorum ama denemeye değer. Hadi önce oltaları hazırlayalım. Koca ayı biraz isteksizce dere kenarına oturur. Zıp zıp tavşan elindeki oltayla hemen balık tutmaya başlar. Ancak koca ayı bal yerine yanına getirdiği bir kova dolusu balı elindeki oltaya sürekli sürmeye başlar. Koca ayı sabırsız. Zıp zıp, bu niye bu kadar uzun sürüyor? Balıklar hemen gelmeli. Zıp zıp tavşan. Sabır koca ayı. Balık avlamak zaman ister. Derken koca ayının oltası birden sarsılır. Koca ayı sevinçle oltayı çeker ama oltaya takılan şey bir çizme çıkar. Koca ayı hayal kırıklığıyla, balık değil, eski bir çizme. Balıklar neden balımı beğenmedi? Zıp zıp tavşan güler. Belki de çok fazla bal koku yapmıştır. Bak ben bir tane yakaladım bile. Zıp zıp tavşan bir balık yakalar ve sevinçle havaya fırlatır. Bu sırada koca ayı balığı fark eder ve bir anda derin suya atlayarak kendi elleriyle balık tutmaya karar verir. Koca ayı sudan bağırarak, artık balıkları beklemek yok, hepsini kendim yakalayacağım. Zıp zıp tavşan kahkahalarla, işte benim koca ayım, macerayı hep büyük bir şova çeviriyorsun. Koca ayı sudan küçük bir balık tutar ve gururla zıp zıpa gösterir. İkisi de sonunda avladıklarıyla birlikte keyifli bir yemek yapar.